Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Abdullah Yener.
Elbistan ilçesinde dokunulmadık yürek, çalmadık kapı bırakmayacağız, diyerek yola çıkan AK Parti, Elbistan Belediye Başkan Aday Adayı İnşaat Mühendisi Abdullah Yener, ilçede ziyaretlerini sürdürüyor.
Olmadan da 100 yılda herhangi bir milyon tecrübeli biri. Bugün
Asrın felaketini yaşayan Elbistan ilçesinin yeniden imarı ve inşası için belediye başkanlığı görevine talip olan Yener'in aday adaylığı ilçede coşkuyla karşılandı. 40 yıllık mühendislik tecrübesiyle ilçeyi yeniden imar etmek için çalışacaklarını vurgulayan Yener, gittiği her yerde coşkuyla karşılanıyor. Bu kapsamda ilçede ziyaretlerini sürdüren İnşaat Mühendisi Abdullah Yener, Pankobirlik Başkanı Tuncay Arslan, Elbistan Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Başkanı Yunus Ağır ve sanayi esnafı Mehmet Yüce'yi ziyaret etti. Ziyaretlerinden duydukları memnuniyeti dile getiren Arslan, Ağır ve Yüce, İnşaat Mühendisi Abdullah Yener'e çıkmış olduğu yolda başarılar dileyerek hayırlı olması temennisinde bulundular.